Çaylar geldi.
Eyvallah Kaan. Vallahi billahi. Yani yemin ediyorum sallama olduğuna bakma. Dünyanın en güzel çayı burada içilir ya. Gerçekten.
Vallahi.
Böyle sessiz, sakin, huzurlu bir yudum al. Huzurun içinde yüzmeye başlayacaksın ya. Nefis gerçekten. Sen ne dikiliyorsun tepemize? Bahşiş mi bekliyorsun acaba?
Abi artık çayların parasını peşin alıyoruz. Ustanın kesin emri var.
Paraların peşin alıyoruz. Bu ne saçma şeymiş ya.
Vallahi bence de saçma ama kesin emri var. Dedi ki.
Geliyorlar burada manitularıyla çayları içiyorlar, içiyorlar. Sonra da bir punduna getirip hesabı ödemeden kaçıyorlar.
Dedi.
O ne oldu ya? O nasıl çıktı bu ses? Sen ne kadar yeteneklisin. Ne kadar yeteneklisin. Şeytani yetenek var bu çocukta. İblis. Cin mi çarpmış ne olmuş buna? Bu ne oldu bunun sesi? Ay içim ürperdi yemin ediyorum. Erdal abi konuşuyor sandım yemin ederim ya.
Sanırsın tabii Mecnun. Çünkü ben konuştum.
Nasıl sen konuşmak? Sen konuşmadın. O sesi senden daha fazla benziyordu senin sesine. Nasıl olabiliyor?
Benim sesimden nasıl daha fazla benziyor? Ben konuştum diyorum.
Hayır.
Burada çayları içiyorsunuz, içiyorsunuz. Hesabı ödemeye gelince bir kişiyi bulamıyoruz biz burada.
Ne? Hesap mı?
Evet, öyle değil mi Kaan?
Öyle usta.
Erdal abi neyin tatavasını yapıyorsun Allah aşkına? İki tane çay içtik ya. Amma mevzu yaptın. Allah seni kahretmesin. Kızın yanında neler söylüyorsun? Ne kadar ayıp bir şey. Ne kadar ayıp. İki kuruş paranın lafını ettin. Kaan var yanımda.
2 kuruş istiyorum. Evet.
Allah kahretsin ya. Bekle dur. Onun parasını çıkarayım da bir suratına atayım ya.
Ha.
Oturduk, huzurlu dedik, sakin dedik. Bir paranın şeyini yaptın ya, iki çayın burada.
Ha, 2 kuruşu at suratıma.
Atacağım, bir çıksın.
Ha.
Bütün para var şu anda.
At, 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 suratıma at.
Bozuk bulamıyorum cebimden. Tamam. Bulsam suratına bir çarpacağım o parayı da. Bulayım önce bir.
Ya tamam bir dakika, bir dakika. Ne kadar bizim borcumuz?
Ne mi?
3 lira.
Ha 3 lira. Tamam bir saniye, bir dakika. Ama bir şey söyleyeceğim. Bütün para var. Hani buradan bozabiliyorsanız.
Bozarız tabii.
Ha tamam.
Bozarız. Para Erdal Bakkal'da bozulur.
Tamam.
Para Erdal Bakkal'da bozulur. Erdal Bakkal. Erdal Bakkal.
Evet. Tamam.
200 lira mı verdin çocuğa?
Ha evet ama bozarım dedi.
O bozarım diyecek tabii. Onun işi o. Onun işi o. O gitti para. 200 lira geri gelmez.
Ya niye gitsin? Verdim bozarım dedi o yüzden.
Gelmez o para bir daha geri gelmez. İki tane aptal çaya 200 Türk lirası para bayıldık. İnanamıyorum. Sen niye atladın ki hemen? Hayır ben verecektim. Ben de şey para yok, bozuk yok. Hep bütün. Şuraların komple para benim. Yani bozuk çıksa onu verecektim de.
E tamam ben verdim ne fark eder? Bozuk para her zaman lazım olur. Bozulsun alırız işte. Ne yaptın bakalım sen?
Ne yapayım işte? Hep aynı be gülüm. İnsanlara yardım etmek olsun, kahramanlık olsun. Hep bildiğin şeyler.
Kahramanlık.
Aman teyzeciğim dur ben seni karşıya geçireyim ya.
Ne gerek var oğlum, ben kendim geçerim.
Ya nasıl ne gerek var? Gelmişsin 120 yaşına karşıya geçerim diyor ya. Şuradan bir kamyon gelse, lastiği patlasa, üstüne gelse, altına kalsan yazık değil mi ya? Yavaş, yavaş, yavaş!
Yardım edin, çantamı çalıyorlar, yardım edin.
Ne yapıyorsun ya? Şişt, hu, Sarıbaş, ne yapıyorsun burada? Allah'ım yarabbim bu şekilde olmaz ki ama. Çorap takacaksın suratına, çorap. Yavuz abi görmedin mi hiç? Hep eşkalini tanıdı kadın. Eşkali doğru kullandık değil mi? Yani eşkal böyle tip mip gibi bir şey oluyor. Dur! Yeme onu.
Neden ya?
Ben yiyeceğim. Olmuşum 1000 kilo hala aklım fikrim waffle'da ya. Uzaydan görünen şeyin ne olduğunu biliyor musun? Birincisi cins etti, ikincisi sensin ya. Ne kadar ayıp bir şey. Ver bana. Bırak şunu. Bırak. Ya bırak şunu. Yerim ben ya. Benim anlamadığım şey ne biliyor musun?
Ha.
O wafer denen şeyi, wafer, onu ha böyle gofretli içinde çikolata.
Ne? Waffle? Ha waffle.
Ha, o wafer'ı bulan adam ha, neyi ararken buldu ki onu? Ben onu çok merak ediyorum. Ne yapmaya çalışıyordu da o çıktı ortaya yani.
Benim de şey ilgimi çekiyor. Şimdi sen bu yaptıklarının hepsinin kahramanlık olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet.
O zaman aslında şöyle bir fikrim var. Şöyle bir şey yapabiliriz. Hani bu kahramanların hepsinin şeyleri var. Bu da sürekli kafama çarpıyor. Böyle bir kendi üniformaları var ya, böyle bir tişört yaptırsak sen mesela, siyah bir tişört falan.
Tişört.
Mesela üstüne de böyle bir amblemi olsun.
Evet.
AA mesela.
Aa anlamında mı yoksa? A at adam.
O da olabilir.
At adam body ve üstüme
Böyle ha yani bence hani bir fikir. Hani işe yararsa hani bence tatlı olabilir diye düşündüm ben.
anladım. Benim o zaman süper kahraman olarak şeylerim de olacak. Elimden ateş mateşe çıkacak mı böyle? Burs, burs yani gibisine bir şey mi düşünüyorsun?
Olabilir, olabilir.
Şu anda bu lafı herhangi biri, şuradan geçen herhangi biri yapmış olsaydı ağzını yüzünü kırardım yemin ediyorum ya.
Aynen. Ama güzel fikirdi. Kabul et.
Çok güzel güzel.
<laughs> Ben şey söyleyeceğim yalnız, bu babamların durumunu ne yapacağız?
<laughs> Geri zekalı ya. Onu şey yaparız ya, hallederiz. <laughs> Hayır yani düşünüyorum da oradan insan... Yuh ne ara ciddileştin sen ya? Ben tam keyif keyif gülmeye başladım şu anda. Neden ciddileştin ki?
Çünkü ciddi bir konu. Yani babamların durumunu bir şekilde bizim toparlamamız lazım. Babam İskender amcanın lafını duyunca deliriyor.
Bana İskender deme. Bana İskender deme. Bir daha o adamın adını duymak istemiyorum. Onunla tanıştığım günün içine tüküreyim. Küsmeler, tavır yapmalar. Ne bu be çocuk gibi. Bir daha benim yanımda İskender adı geçmeyecek. İşte o kadar.
Tamam baba, lahmacun söyleyelim.
O derece mi ya?
O derece.
E bizim evde de aynı.
Vallahi mi?
Aynısı ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu kadarcık tahammülüm kalmadı. O gelecek buraya. Bak şu kapıdan içeri girsin. Bak ben ona neler ediyorum. Ya ben yetti artık ya. Bittim ben ya. Ben artık bununla uğraşamıyorum ki. Gerçekten ya çığırımdan çıktım Mecnun.
Ya baba Allah aşkına olur mu öyle şey ya?
Olur.
Kaç yıllık arkadaşsınız siz?
Ya bırak Allah.
Küslük neymiş ya? Sen yarın öbür gün barışır Ömer amcayla.
Ne nedir? Hayır. Ömer amca mı? Nasıl çıktı Ömer amca? Ben ne Ömer amcası?
Ne, kimi diyorsun ya?
Ben Top Sakallı'dan bahsediyorum.
Top mu sakallı?
Evet, alt üst etmiş mutfağı. Girilecek bakılacak halde değil. Bak Allah aşkına bak. Şunun haline bakar mısın? Koala gibi yapışmış cama. Bu ne be? Sen unları dökmüş yere, üstüne de temizleyeceği yerde ben görmeyeyim diye yer bezlerinde sermiş. Cılk her taraf, kapıdan içeri giremezsin. Aa,
Top sakallı dedem olur zaten ya.
Hiç.
Niye öyle fedon gibi? Allah kahretmesin ya. Peki bu Ömer amcayla küslük işin olacak?
Ya Mecnun ben kimseye küs falan değilim. Bundan sonra insanlara yeteri kadar değer vereceğim. 3 kuruşluksa 3 kuruşluk, 5 kuruşluk, 5 kuruşluk. 3 kuruşluk adama 5 kuruşluk değer veriyorsun. Aradaki 2 kuruşu ondan sonra seni satıyor.
Ha.
Değer verdim yeteri kadar. Bundan sonra herkes ederi kadar. Ederi kadar.
Bunlardan daha var mı? Şu öbekten.
Ya dostuyla otura kalka işte.
Artık Ömer amca ne kadar sinirlenmişse atarlı ergene döndü yemin ediyorum ya. Sen camdan mı çıktın? Ne yaptın ya? Bunu niye ara soktun ağzıma? Bunu niye ara sokmuş ya?
Bende de. Ne bileyim bende de var.
Ya ne zaman soktuysam soktum. Allah Allah. Ne yapacaksın sen onu ya? Sen baban o lastikçiyle küsüştü mü?
He.
Yani o yamalı lastikçiyle bozuştu mu tamamen?
He, hep de küstüler, hiç konuşmuyorlar.
Oh.
Konuşmuyorlar hiç.
Erdal abi. Bölüyorum ama o hani yamalı lastikçi benim babam ya, ayıp oluyor.
Evet.
Ay çok affedersin ya Leyla kızım. Ben böyle işte ağzıma geleni konuşuyorum. Ne yapayım? Ben de böyle dobra bir insanım. Yapım bu. Elimde olan bir şey değil vallahi. Neyse canım. Tamam siz o zaman oturun böyle sohbet edin. Hadi çaylarınızı için. Parasını da verin. Bunlar da senin para üstün.
Bunlar mı benim para üstü?
Bunlar senin para üstün. Ben hesapladım ama birer şekerini de yemiş oldum. Ağzınıza şey yaptım ben. Birer tane de biz aldık.
Ha, afiyet olsun.
Tamam. Hadi bak. Devam et. Devam.
Biz ne yapalım? Birer tane daha çay içmesek?